Arkadaşlar selamlar. Bugün günlerden 9 Ağustos 2022. Normalde YKS günü 9 olması gerekirdi ama 3 Ağustos'tan beri çok fazla ama çok fazla hastayım. Normalde her gün birer video atıp ders çalıştığım şeyleri gösterecektim ama o günden sonra ortalama her gün bir saat bile çalışmadığım günler oldu. Dershanedeyim ben normalde. Son hafta deneme haftam. Şu an deneme haftasının içinde bulunuyorum. Pazartesi günü denemeye girdim. Bugün bir denemeye girdim. Yarın boş günüm. Perşembe ve Cuma'da denemeye girip dershane serüvenini, yaz okulu serüvenini noktalayacağım ve kendi ilçeme, evime geri döneceğim. Bugün denemeye girdim. Dün de denemeye girdim. Onun dışında hiçbir ders çalışması vesaire hiçbir şey yapmadım. Yani 2 gündür hiçbir şey yapmadım. Ondan önceki günlerde de baktıysam maksimum 2-3 saattir toplamda 5-6 günlük sürecim. Çok hastayım. Neden ben de bilmiyorum ama ateşim çıkıp duruyor. Boğaz yemek yemiyorum zaten 5-6 gündür. Boğazlarım çok fazla şiş. Doktora en geç yarın gitmeyi düşünüyorum. Size bilgilendirmek istedim. Başka da demek istediğim bir şey yok. Siz kendinize iyi bakın. Lütfen ve lütfen hasta olmayın beyler. En az 2 haftamı götürdü bu hastalık benim ve götürmeye de devam ediyor. 2 hafta az bir süre olarak gözükebilir ama 300 günlük kısa bir maratonda gerçekten büyük bir gün olarak bakabiliriz. Kendinize dikkat edin. Hasta olmamaya çalışın. C vitamini alın. Ben gerçekten şu an çok fazla hastayım. Kendinize iyi bakın beyler. Hastalığım geçtikten sonra tekrardan devam edeceğiz. En kötü bir hafta bir süreç veriyorum geçmesi için. O zamana kadar da geçer sanırım. Kendinize iyi bakın. Bir bilgilendirme videosu çekmek istedim sadece. Bay bay.